Isı pompası yaygınlaşmaya başladıkça bir yandan elektrikli kombi ile bir yandan da katı yakıtlı kazanlarla kıyaslanmaya çalışılıyor. Bu videoda sizlere elektrikli kombi ve ısı pompası arasında ne gibi bir fark var bundan bahsedeceğim. Birinci olarak ilk yatırım maliyetinden bahsedeyim. Yani bu cihazları alırken vermiş olduğunuz ücretlerden bahsedeyim. Isı pompasında burada miktar biraz daha fazla. En ucuzu yüz yirmi bin liradan başlıyor. Sizin evinizin kapasitesine göre bu fiyat artarak devam ediyor. Burada elektrikli kombiyi avantajlı diyebiliriz fakat sonrasında büyük sıkıntılar ortaya çıkıyor. Bunu da videonun sonunda size açıklayacağım. Elektrikli kombiyi satın alırken ödemiş olduğunuz ücret ısı pompasına göre çok daha düşük. Burada elektrikli kombiyi bir adım öne atabiliriz fakat sonrasında videonun sonunda açıklayacağım sebepten dolayı aslında bir adım önde değil. İlk yatırım maliyeti olarak ücretler bu şekilde. Cihazı satın aldıktan sonra çalıştırabilmeniz için ısı pompasında evinizde iki yüz yirmi volt olması yeterli. Yani şebeke gerilimi ile beraber siz ısı pompasını çalıştırabilirsiniz. Isı pompalarında da yine üç yüz seksen voltla çalışan var. Fakat şu anda genel itibariyle eviniz iki yüz metrekareye kadarsa iki yüz yirmi voltla çalışan cihazları kullanabilirsiniz. Elektrikli kombiye geçtiğimizde ise evinizde üç yüz seksen volt olması gerekir. Bunun için de ayrıca bir abonelik alarak elektrikli kombiyi kullanabilirsiniz. İkisi arasında böyle bir ayrım yapmamız doğru olur. Peki bu cihazlar suyu nasıl ısıtıyor? Elektrikli kombi içerisindeki elektrikli ısıtıcılar sayesinde sizin tesisatınızdaki suyu ısıtıyor. Burada kullanmış olduğu sadece elektrikli ısıtıcılar. Isı pompasına geçecek olursak, ısı pompası destek güç olarak bu elektrikli ısıtıcıları kullanıyor. Aslında suyu soğutma çevrimi ile beraber ısıtarak evinizdeki ısıtma tesisatına gönderiyor. Eğer soğutma çevriminde suyu istenilen sıcaklığa getiremezse destek güç olarak elektrikli ısıtıcıları devreye sokuyor. Burada da elektrikli ısıtıcıların ne kadar devrede kaldığı sizin elektrik faturanızı belirliyor. Diyelim ki evinizde ısıtma tesisatı döşeli, radyatörünüz ya da yerden ısıtmanız hazır. Bu iki cihazdan almayı düşünüyorsunuz. Herhangi bir endişe etmenize gerek yok. İkisinde de tesisatınızın uç kısmına elektrikli kombi ya da ısı pompasını bağlayabilirsiniz. Burada herhangi bir problemimiz yok. Sıcak su da istiyorsanız elektrikli kombiden de sıcak su alabilirsiniz. Isı pompasına da bir boiler ekleyerek yine sıcak su ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. İki cihaz için de burada avantajlı ya da dezavantajlı bir durum söz konusu değil. Şimdi geldik en önemli kısma. Bu iki cihazdan satın aldınız. Aylık tüketiminiz yani elektrik faturası olarak ödeyeceğiniz miktar ne kadar olacak?
Bu miktar elektrikli kombilerde bulunduğunuz yerin koşullarına göre, evinizin büyüklüğüne göre değişmekle beraber sekiz dokuz bin liralardan başlıyor. Isı pompasında ise bu miktar iki üç bin liralara kadar düşüyor. Tabi burada evinizin metrekaresi ve durumu çok önemli. Yani bu söylemiş olduğum miktarlar şu anda yalıtımlı evlerde yüz otuz metrekarelerde gelen elektrik faturaları. İkisi arasında böyle bir kıyaslama yaptığınızda ilk yatırım maliyetinin aslında hiçbir önemi kalmıyor. Ucuza almış olduğunuz bir cihazı aylık çok daha fazla elektrik faturaları ödeyerek kullanamayacaksınız ya da bu sizin canınızı sıkacak. O yüzden ilk satın alırken bu durumu mutlaka göz önünde bulundurmanızı öneririm. Evet, ısı pompası ile elektrikli kombi arasındaki farkları bu şekilde size sıraladım. İlerleyen videolarda eğer talep ederseniz ısı pompasıyla katı yakıtlı sistem arasında ne gibi farklar var bunları da size açıklayabilirim. Tesisat Akademi'nin Instagram sayfasını takip etmeyi unutmayın. Ayrıca videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.